Selamun aleyküm. Günümüz hayır olsun. Gecemiz hayır olsun. Rabbim korktuklarımızdan hıfzı muhafaza eylesin. Umduklarımıza nail eylesin. Bu hafta EDEBÜ'L Müfred kitabımızdan okuyacağımız hadisi şerifler malda israf etmek üzerine. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Muhakkak ki Allah sizin için üç şeye razı olur ve üç şeye razı olmaz. Razı oldukları bir. Sadece Allah'a kulluk edip ona şirk koşmamak. iki. Hep birlikte Allah'ın dinine sarılmak. üç. Allah'ın emrinde olan yöneticiye itaat etmek. Razı olmadıkları bir. Boş söz. iki. Faydasız soru sormak. üç. İsraf etmek. İbn Abbas radıyallahu anh aşağıdaki ayeti şöyle açıklamıştır. Siz Allah yolunda ne harcarsanız Allah onun yerine hemen başkasını verir. O rızık verenlerin en hayırlısıdır. Sebe otuz dokuz. Bu ayeti kerimeyi israf etmeden ve cimrilik yapmadan diye tefsir etmiştir. Ubeyd radıyallahu anh anlatıyor. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'a savurganları sordum. Dedi ki, hakkın dışındaki yere malını harcayanlardır. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle bir hutbe irad etmiştir. Ey insanlar! Evlerinizi iyice tamir ediniz. Yılanlar sizi korkutmadan önce siz onları korkutunuz. Sizin için ortada güvenli yılan yoktur. Vallahi biz onlara düşman olduğumuz günden beri onlarla barışmış değiliz. Habbab bin Eret radıyallahu anh anlatıyor. Müslüman bina dışındaki bütün harcamalarından dolayı mükafatlandırılır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlar binaların yüksekliğinde birbiriyle yarışmadıkça kıyamet kopmayacak. Abdullah Rumi radıyallahu anh anlatıyor. Ümmü Talk'ın evine girdim. Evin durumunu görünce ona dedim ki, evin tavanının bu kadar alçak olmasının sebebi nedir? Ümmü Talk dedi ki, oğlum Halife Ömer bin Hattab radıyallahu anh valilerine binalarınızı yüksek yapmayınız. Zira o kötü günlerinizdendir diye mektup yazmıştı.
İki kardeş olan Habbe bin Halid radıyallahu anh ile Seva bin Halid radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vardılar. O binasını veya duvarını tamir ediyordu. İkisi de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yardım ettiler. Nafi bin Abdülharis radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Geniş ev, iyi komşu ve itaatkar binek Müslüman kişinin mutluluğundandır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlar resimli kumaşlara benzeyen evler yapmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Üstadımız Mustafa Özbay Efendi de bir sohbetinde geçen konuşmasında şöyle buyurmuştu. Ama din orada dururken biz dinin sadece ibadetine bakıyoruz. Dinin bize emrettiği muamele kısmını gözden kaçırıyoruz. Bu öylesine benim yaralı olduğum bir mesele. Benim öylesine ince durduğum bir mesele ki Sufiler şu kağıda dahi edepli davranmak zorundalar. Yiyeceğiniz, içeceğinize, giyeceğinize, yolda gittiğiniz, yolda yürürken ayağınıza takılan taşa toprağa dahi edepli ve ahlaklı davranmak zorundayız. Öylesine edepli ve ahlaklı davranmalıyız ki kullandığımız suya varıncaya kadar, üzerine bastığımız halıya varıncaya kadar. Bu bizim öğrendiklerimizin dışında olan bir öğreti. Biz bir gömleğe dahi edepli davranmak zorundayız. O gömleği yerli yerinde davranacağız. Giymiyorsak buruşturup atmayacağız. Onu asacağız bir kenara ve eğer yıkanması gerekiyorsa biz onu yıkayacağız. Pimpiriklik yapmayacağız. Gömleği iki saat giydikten sonra yıkamayacağız. Bu israf, bu hastalık, bu o gömleğe edepli davranmamak, yerli yerinde davranmamak. Giymediğini, kullanmadığımız bir şey varsa sufiler atamazlar. Giyecek, kullanılacak kimseye verirler. Sufilerde atmak, bozmak, yıkmak, edepsiz davranmak yoktur. Hayat başlı başına edeptir. İman başlı başına edeptir. İman ehli kimse edepli insandır.
Bugünkü dersimizi de burada sonlandırıyoruz inşallah. Rabbim bizleri de israf etmekten muhafaza etsin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin bizleri sakındırdığı her ne var ise bizleri onlardan sakındırsın. Güzel dinimizin zahirine dikkat ettiğimiz gibi manasını da idrak edip yaşamayı bizlere nasip etsin inşallah. Rabbim bizleri ona layık kul, Habibine layık ümmet, üstadımıza layık da bir derviş eylesin. Selamun aleyküm.